Diğer bir soru. Meta yekunul amelu ibade. Meta yekunul amelu ibade. Amel ne zaman ibadet olur? Diyor ki müellif rahimehullah, İzâ ukmile fihi şey'an. Eğer bir şeyde şu iki şey tam anlamıyla varsa bir amelde o ibadet olur. Nedir o? Kemalul hubbi ma'a kemalul zul. İki tane şey zirvede olacak ibadette. Birisi sevgi. En çok Allah'ı seveceksin. Diğeri de zelil. Tabi bazı ilim ehli bu ifadeyi tenkit ediyor. Zillet, zelil olmak yerine diyor hudu kavramını kullanmak daha yerinde diyor. Sonuç itibariyle sevmek ve Allah'ın önünde ne olmak? Alçak olmak, boyun bükmek. Yani Allah Teala diyor ki sana sabahleyin kalkacaksın, camide namazını kılacaksın. Geçen dersimizde hatırlayın. Perşembe günkü derste. Müşriklere namaz kıl denilince müşrik diyor ki ya ben namazı ne yapmam? Secdeyi yapmam. Niye? Bu diyor yani bir heyet şekil olarak ne ifade ediyor benim için? Kemal-i zul, yani tam bir ne hali? Boyun bükme, alçak olma, ezilme hali. Bunu adam kendine ne yapmıyor? Yaraştırmıyor. Hatta bir müşrik diyor ki ben diyor namazda kılarsam, yani benden bu istenirse secde hali demek benim için diyor. Affedersiniz, arkamın, popomun başımdan yukarıda olduğu anlamına gelir. Bu diyor benim için nedir? Zelil olmaktır. Alçak olmaktır. Beni diyor ne yapamaz? Hiçbir güç böyle bir şekle, böyle bir pozisyona sokamaz. Kibir var çünkü. Ama mümin işte 2 ay sonra Ramazan gelecek. Sabahleyin kalkıyorsun, canın kahvaltı istiyor, su istiyor. Bir de nafile ibadete alışık olmayan biri ise kimse, nafile oruca, pazartesi, perşembe gibi. Ne yapıyor adam? Ramazan'ın birinci günü mahvoluyor. Ağzı kurumuş. Su ona bakıyor, o suya bakıyor. Canı onu istiyor, bunu istiyor. İşte orada ne var arkadaşlar? Allah-u Teala'nın kula ibadet ettirmesinde kulda ne gerçekleşmesi lazım? Bir, Allah'ı sevecek. Allah'ın emrettiklerini sevecek. Dolayısıyla insanın kalbini yoklaması lazım. Ya tüh, 2 ay sonra Ramazan yaklaşıyor, yine perişan olacağız, mahvolacağız diyen insanlardan mısın? Yoksa 2 ay sonra elhamdülillah yine Ramazan geliyor. İbadetler, iftarlar, teravihler, Kur'an okumaları. Elhamdülillah gelsin de şu Ramazan'ı Hakkıyla yaşamaya çalışalım diyenlerden misin? İşte kalbi sürekli yoklamak lazım. Yani kalbin tepkileri çok önemli bizim için, kendimiz için. Ne tepki veriyoruz yani? Allah'ın emirlerine, Allah'ın yasaklarına nasıl tepkiler veriyoruz? Bu çok önemli. Evet. <clears throat> Kâle Teala وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Allah'a iman edenlerin Allah'a olan sevgisi nedir? Eşed. En çoktur, en fazladır. Allah'a ortak koşanlar ise ne yaparlar? Allah'ı sever gibi Allah'a ortak koştukları ilahları severler. Sevgide şirk. Yani adam diyor ki balık yemeyeceksin, adam balık yemiyor. Yumurta yemeyeceksin, yumurta yemiyor. Çocuğun diyor evleniyor, düğününe gitmeyeceksin. Tanıdığım insanlar var. Hocası şeyhi diyor ki çocuğunun düğününe gitmeyeceksin diyor. Adam gitmiyor. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İman edenlerin Allah'a olan sevgisi müşriklerin ilahlarına olan sevgisinden kat kat daha fazladır. وَقَالَ تَعَالَى اِنَّ الَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ خَشْيَةِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. Onlar ki Rablerine karşı duydukları korkuyla, korku içinde titrerler, ürperirler. Haşyet nedir arkadaşlar? Haşyet kulun bilerek korkması demek. Kulun ne yapması? Bilerek korkmasına ne diyoruz? Haşyet. İlimle yani. Allah-u Teala'yı biliyor. Allah-u Teala El-Aziz'dir. İzzet sahibidir. Zuntikam, intikam sahibidir. Onun azabı cehennemi vardır. Bunları düşündüğü zaman kul korkuyorsa buna ne diyoruz? Ne diyoruz buna? Haşyet. Peki kul amel korkuyor ve amel işliyor. Korktukça ameli artıyor. Buna ne diyoruz biz arkadaşlar? Huşu. Bunun adı ne? Huşu. Türkçe'de bunların hepsine biz ne diyoruz? Korku. Bunların Türkçedeki hepsi korku. Arapçada bakın haşyet var, huşu var, hudu' var, el-havf var. Her biri Türkçe'ye tercüme edilirken ne diye aktarılıyor? Korku. Ama her birinin çok hassas ifadeleri var arkadaşlar. Allah Teala diyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ خَشْيَةِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. Onlar Rablerine duydukları korku içinde, haşyet içinde olurlar ve bundan titrerler.
Allah Teala yine kitabı Kur'an-ı Kerim'de Allah'tan korkanlar kimlerdir diyor? Kimlerdir? Ulemadır. Değil mi? Demek ki haşyet neyle oluyor? İlimle oluyor arkadaşlar. وَقَدْ جَمَعَ اللّٰهُ تَعَالَى بَيْنَ ذَٰلِكَ فِي قَوْلِهِ اِنَّهُمْ كَانُوا يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ. Onlar, Allah'ın kulları, nebiler, rasuller, peygamberler, kânû yusâri'ûne fil hayrat. Hayır işlerinde ne yaparlar? Yarışırlar. Ve yed'ûnenâ ragaben ve rahaba. Ve bize dua halindedirler sürekli. Dua, ibadet. O nebiler, o rasuller, o peygamberler nasıl bir dua halindedirler? Ragaben ve rahaba. Korku ve ümit. Ve kânû lenâ khâşi'în. Ve bize karşı sürekli ne duyarlardı? İlim ile korku. Yani Allah-u Teala'nın övdüğü rasuller, nebiler, o veli kullar neyle niteleniyor? Dikkat edin. Bize ne halinde ibadet ederler onlar? Ümit halinde ve korku halinde ve bizden haşyet duyarlar, korku duyarlar diyor. Demek ki değerli kardeşlerim, ibadet denince şu ne olacak? İki vasıf olacak kişinin kalbinde. Bir, sevmek. İki, korkmak. Bu iki hasleti, bu iki özelliği ne kadar olması gerektiği şekliyle kalbimize yerleştirirsek ortaya o kadar ne çıkar? Ne çıkar arkadaşlar? Ubudiyet çıkar, kulluk çıkar, ibadet çıkar. Fatiha suresini okuyoruz değil mi? Fatiha suresini okurken ne diyoruz? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ne var burada? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ne var? Sevgi var arkadaşlar. Hamd ne demek hamd? Övülen demek. Övüyorsun, sena ediyorsun, yüceltiyorsun. Övgü var. Allah-u Teala övmek. Bir insan kimi över? Sevdiğini över değil mi? Bir insanı sevsen ne yaparsın? Översin. Sevmezsen ne yaparsın? Yerersin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyorsun. Sonra Er-Rahman Er-Rahim diyorsun. Burada ne var? Ne var arkadaşlar? Reca var, ümit var. Benim Rabbim öyle bir Rab ki ne yapar? Rahmet eder, bağışlar. Ardından ne diyorsunuz? Ne diyoruz Fatiha'da? Malik yevmiddin. Kıyamet günü, kıyamet gününün neyi? Maliki ve meliki.
Sahibi, otoritesi. Şimdi burada ne var? Korku var değil mi arkadaşlar? Yani Fatiha'nın girişinde sevgi, reca ve korku var. Bunlar bir araya geldiğinde bir sonraki ayete geçiyoruz. Ne diyoruz? İyyâke na'budu. Ancak sana ibadet ederiz. Demek ki ibadetten önce kulda gerçekleşmesi gereken bazı şeyler var arkadaşlar. O ibadetin ibadet olabilmesi için. Sevmek, Allah'ı seveceksin. 2, ümit edeceksin. 3, korku, zillet veya hudu. Bu şuurda olursan gece namaza da kalkarsın, pazartesi oruç da tutarsın, açarsın Rabbinin kitabını da okursun, infak da edersin, ibadetlerde ne yaparsın? Yarışırsın. Çünkü bak Allah Teala diyor ki o peygamberlerle alakalı kânû yusâri'ûne fil hayrat. Hayırlarda yarışırlardı. Ayet neyle bitiyor? Ve kânû lenâ khâşi'în. Korkarlardı. Korku muhakkak olacak arkadaşlar. İbadet ehli olmak istiyorsak, abid olmak istiyorsak sevgide ve korkuda ne yapmamız lazım? Kemale ulaşmamız lazım. Kemale ulaşırsak işte o zaman Allah-u Teala'ya hakkıyla ibadet eden kullarından oluruz. Diğer soru, ma alametu muhabbetil abdi rabbehu azze ve celle. Peki kul Allah-u Teala'yı severse onun sevgisinin alameti nedir? Kulun Allah'ı sevmesinin alameti. Alametu zalik en yuhibbe ma yuhibbuhullahu Teala. Bir. Kul Allah-u Teala'yı severse Allah-u Teala'nın sevdiğini ne yapar? Sever. Allah-u Teala'nın sevdiği her şeyi sever. Az önce ifade ettik ya, Ramazan'ı seveceksin. Namazı seveceksin. Malından zekat vermeyi ne yapacaksın? Seveceksin. Allah-u Teala'nın sevdiğini ne yapacaksın? Seveceksin. Cuma günü dükkanını kapatmayı ne yapacaksın? Seveceksin. Ve yubghidu ma yashatuhu. Allah-u Teala'nın buğz ettiği şeyleri de ne yapacaksın? Buğz edeceksin. Şirke buğz edeceksin. Allah dışında yönelilen, yalvarılan, medet umulan <clears throat> ne varsa ona buğz edeceksin. Feyemtesilu evamirahu. Allah'ın emirlerini yerine getireceksin. Ve yectenibu nevahih, menahih. Yasaklarından kaçınacaksın. Sevdiğini sevmek, buğz ettiğine buğz etmek, emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçınmak. Ve yuvali evliyâehu. Sonunda Allah'ın sevdiğini ne yapacaksın? Seveceksin. Allah'ın veli kullarını ne yapacaksın? Seveceksin. Allah'ın tevhid üzere Allah'a ibadet eden tevhid ehlini seveceksin.
Ve yuadi a'da'ahu. Allah'ın düşmanlarına, şirk ehline de ne yapacaksın? Buğz edeceksin. Nefret edeceksin. İçinde, kalbinde ne olacak onlara karşı? Nefret olacak. Ve lizâ kâne evthaqu ural imani el hubbu fillah vel buğdu fî. Hadiste geldiği üzere imanın en güçlü göstergesi kulbu nedir? Allah için sevmek, Allah için ne yapmak? Buğz etmek. Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Ama bunu dengeleyemeyen adam ne yapamaz? İbadette, ibadetin tadına, lezzetine varamaz. Kim ibadetin tadını, lezzetini almak istiyorsa Allah için sevecek, Allah için ne yapacak? Buğz edecek. Peki bimâzâ arafel ibâdu mâ yuhibbuhu Allahu ve yerdâh. Peki Allah Teala'nın sevdiğini, razı olduğunu kul neyle bilecek? Diğer bir soru. Neyle bileceğiz? Düşünüp hep beraber bir araya gelip toplantı masasının etrafına oturup akıl yorarak mı bileceğiz? Yoksa bu işin yeri delil mi, din mi, vahiy mi? Vahiy değil mi? Bazı mezhepler diyor ki akıl, tahsin ve takbih. Aklın güzel gördüğü her şey emrolunur. Aklın çirkin gördüğü her şeyde ne olur? Yasaklanır. Ondan dolayı bazı felsefi akımlara göre akıllı bir adam ne yapabilir? Yani Allah'ın çok sevdiği bir kul haline gelebilir. Biz ehl-i sünnet vel cemaat olarak diyoruz ki evet, akıl ve akıl ile biz bir şeyin güzel ya da çirkin olduğunu kavrayabiliriz. Ama onun hükmünü vermek aklın değil, kimin işidir? Vahyin işidir. Geçen haftaki örneği hatırlayın. Akılla vahiy arasındaki ilişki gözle ne arasındaki ilişkiye benziyor? Güneş ya da lamba, aydınlık, ışık. Gözümüz akıl. Gözümüz akıl konumunda. Hepiniz görüyorsunuz elhamdülillah şu an. Desem ki ışığı kapat. Gözünüz ne olacak? Burnunuzun ucunu göremeyecek değil mi arkadaşlar? Gören bir gözdü bu. Demek ki akıl kendi başına ışık olmadan, nur olmadan ne yapamaz? Hakkı göremez. Yani aklın, yani gözün görebilmesi için neye ihtiyaç var? Işığa, nura ihtiyaç var. O ışık ne arkadaşlar? Nur ne? Vahiy. Vahiy olmazsa o aklın doğruyu bulması mümkün değil arkadaşlar. Dolayısıyla Allah-u Teala bize rasulleri göndermiş, peygamberleri göndermiş. Bu doğru, bu Yanlıştır. Biz buna sadece ne yapacağız? İtaat edip teslim edeceğiz. Diyor ki müellif rahimehullah Arafuhu bi irsalillahi teala er-rusule. Kullar Allah'ın sevdiğini ve sevmediğini nereden bilecek? Neyle bilecek? Allah-u Teala'nın gönderdiği rasullerle bilecek. <clears throat> Ve inzalihi el-kutube. Allah-u Teala'nın indirdiği kitaplarla bilecek. Amiran bima yuhibbuhullahu ve yardah, nahiyen amma yekrahu ve ye'bah. Allah-u Teala'nın emrettikleri bu kitaplarda bu rasullerin getirdiği vahiyde, yasakladıkları da aynı şekilde bu kitaplarda rasullerin inen vahidedir. Buradan bileceğiz yani. Ve bizalike kâmet aleyhim hüccetuhu eddâmigâ. Allah-u Teala'nın apaçık, net hücceti, delili bizim üzerimize kaim olmuştur. Neyle? Rasullerin gönderilmesi, Kur'an'ın indirilmesiyle. Bilmiyordum, anlamadım değil arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bazen insanlar birilerini, özellikle kafirleri İslam'a çağırırken işte İslam akıl dini diyor vesaire vesaire. Evet. Yani İslam akıllılara hitap eden bir din ama İslam ve diğer Allah-u Teala'nın İslam'dan önce gönderdiği asla uygun dinler ne dinidir arkadaşlar? Vahiy dinidir. Kullara vahiy ile hareket etmeyi öğretir. Aklıyla değil. Bugünün insanların aklıyla belki Kur'an'ın getirmiş olduğu doğru sırf akıl baz alınsa ne yapılamayabilir belki bugünün aklıyla? O vahyin doğruluğu belki anlaşılmayabilir değil mi arkadaşlar? Ama biz ne yapıyoruz? İtimat ederek aklımıza değil vahye, vahyin doğruluğuna iman ediyoruz, itimat ediyoruz. Çünkü birçok insanın buradan fitnesi, imtihanı buradan oluyor. Adam okumuş, etmiş, mühendis olmuş falan filan. Kendini ne görüyor? Ya diyor işte ben akıllı adamım. İşte bu bence diyor böyle olmaması lazım diyor. Hayır arkadaşlar. Din ne dini? Vahiy dini. Kulluk, az önce de ifade ettik. Kalbin boyun eğerek ve severek ne yapması? İbadet etmesi. Kabul edeceksen bunları kabul ederek gireceksin. Öyle kafanı dikerek, göğsünü gererek, hele dur ben de bir söz söyleyeyim, ben de bir görüşümü belirteyim diyerek değil. Din, semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik dini. Ve zaharat hikmetuhul baliga. Kâlallahu Teala rusulen mübeşşirine ve munzirin. Allah Teala müjdeleyici ve uyarıcı rasuller gönderdi. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللّٰهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ. Ta ki insanlara bu rasullerden sonra ne olmasın? Bir bahane kalmasın. Bir bahane ne olmasın? Kalmasın. Diğer bir ayette قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهِ. Allah Teala buyuruyor ki peygamberine de ki ey Muhammed, İn kuntum tuhibbunallah, Allah'ı seviyorsanız Ne yapın? Fettebi'uni. Bana uyun diyor. Allah'ın sevgisine nail olmanın yolu, tek yolu Resul'e ittiba etmek. Tabi bakın. Ve yagfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Günahlarınızı bağışlar. Allah Teala gafurdur ve rahimdir. Evet. Ardından kem şurutul ibade. İbadetin şartı kaçtır diye bir soru gelmiş. Burada kalalım inşallah.